Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanında Ahmet ve Yağız var. Şut çekecekmişiz. Ya.
Şut oyunu.
Nasıl lan? Buradan atacağım.
Attım ben.
Penaltı yerinden atacağım. İyi.
Abi la ben yükseltmeye geldim mi?
Oğlum sen bu oyunda gelişmişsin.
Çok az geliştim abi.
Oğlum hile olmuyor mu? Hile yapıyorsun. Sen gelişmişsin bu oyunda.
Nasıl atılıyor bu top?
Sen oyunda gelişmişsin.
Abi hayır. Çok az geliştim abi.
Ya oğlum çok az dediğin 15 tane nereden atıyorsun? Bana bak oyunda da.
Abi ben 2 4 kaç 4 liram var. Ben buradan
Oo, benim bayağı liram var. Valla zenginim ben.
abi ya giriyordum.
Bu top nasıl atılıyor?
Pet nerede? Topa basıyorsun, bekletiyorsun.
100 olunca atıyorsun. Yüzde ama 100 olması birazcık zor.
Oğlum ben
Abi ben tekte kaçıyorum.
100 yaptım. Oğlum pet nereden açıyorsun ya?
Bu kim lan?
Pet şey arkalarda.
Arkalarda ya bir git ya. Petler şurada.
İşte.
Lan nerede petler?
Ver la. <laughs> Göstereyim dur.
Ben bulacağım.
Ne?
Petler yok.
Şey.
Heh tamam buldum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Dur lan şuradan bari bir şut çekelim yandan. Ah. Bulamadım.
Ben 4K yapıp diğer haritaya geçebilirim.
Aa, soru soru. En kötüsü ne bunun? En kötüsünü.
Yaptım. Çok güzel atıyorum.
Tamam kanka bunu alayım.
Sen en arkaya gelip atmaya çalışsana la.
Oğlum bunu da açamıyorum. Hangisini açabiliyorum lan ben?
Sen abi orada paralar yazıyor ya yanda.
Oğlum, ya oğlum ne alaka?
<laughs>
Gözükmüyor ki paralar.
Bakayım.
Ha gözükmüyor, bu ne? Aa, bunların hepsini ben...
Hayır onlar Robux'lu ondan. Bunun Aa.
Ha.
Oradan açıyorsun. Aa.
Buradan.
Abi onlardan da değil. Buradakilerden olabilir. Abi sen de soru işaretli. Ha bak o da değil. Oha sen de soru işareti. Dur ben de bakayım bir de. Ben de bakacağım.
Aa, kaçtı.
Ben pet hiç açmadım çünkü.
Sende mi de mi soru işareti var?
Evet.
Bende de soru işareti var.
Ne?
Burada.
Arkadaşlar ben şimdi top atışımı yükseltiyorum.
Ben bir sürü yükselttim. 265 oldu.
Ne?
Kim var çekti?
Bak.
Yuh lan, sen ne kadar para biriktirdin?
Ben daha demin yaptım onu. Neydi? Ne? 10K'ydı. Onun hepsini harcadım. Buraya girmek yerine onu yaptım.
Ben geldim.
Oğlum ben de yapardım bu arada.
<laughs>
Diğer haritaya geçmek çok saçma bir şey. Ben hemen yakından yakından basıyorum.
Ben 4K yapacağım.
Ne? Aynen, mükemmel. Mükemmel. Vur.
4K aldım ben. Diğer haritaya geçebiliyorum.
Oğlum ben geçmeyeceğim ya. Ben burada yükseltebildiğim kadar güç yükselteceğim.
Sonra geçeriz değil mi hepimiz?
Oğlum sen çok basit 10K kasmışsın lan. Ben şimdi 1000 yaptım.
Lan ben de daha 4K'dayım. 1000 değilim.
4K demek 1000 demek.
He.
Ay 4K demek 4000 demek.
Ha ben diğer haritaya geçmiyorum. Yükselteceğim biraz.
Oğlum ben bayağı bir yükselteceğim. Ama diğer haritanın yükseltim yerleri yine aynı.
Hayır, aynı yerde.
Ne yapıyor?
Lan otomatik açılıyor. Ha, açılmamış. Açılmış. Ben açıldı sandım.
Kullan, kullan diye mücevher.
La banka oturabiliyorsun. Ha.
Mücevher ne işe yarıyor ki?
Yok ya. Mücevher şey. Bilmiyorum. 21K mücevherim olmuş. Onlarla bakalım.
35K.
Dur bir. Benim şey gelmiş. Hediye.
Evet. Nişan almayı yükselteyim. Hızı.
20. Abi.
Gerisi birazcık şura, birazcık şura, biraz. Hepsini sırayla tıklayacağım.
Ben hepsine sıra sıra tıklansan ne olur?
Oğlum hepsini arttırıyorum işte.
Allah'ım, petler top ya. Bak top, bak çantaya girdiğinde pet çıktığında top oluyor. <coughs> Abi adamlar pet açmış çünkü top olarak.
Aa!
Aa, bende gözüktü bu tahta şeyi. Açabilirim istesem.
Oğlum bende niye gözükmüyor?
500 ol. 500 lira yap. Bak 500 TL yap, onu aç. Tamam mı?
Abi
Neye?
İşte 500 buradaki parayı bozulmadı, bozulmadı.
bozuldu. Abi interneti bozuldu.
Aa 500.
İnterneti bozuldu.
Oha oğlum çok zor olur.
He, ne kadar uzaktan atarsak o kadar para geliyordu değil mi?
Evet.
O yüzden ben çok çok uzakta.
Abi ne yapıyor?
Üf.
Oley, buradaki şeyden atarsan, renkli yerden atarsan daha daha fazla para veriyor sana.
Aa işte amacı da... Aa, ben niye tam bekletmedim?
Merhaba. <laughs>
Ya abi çok az at. Uf.
Üstünden top geçtiğini gördün mü?
Hayır.
Ben daha dün üstünden attım çünkü topu. <laughs>
<laughs> Oha lan sen o kadar mı geliştirdin? Ya şunu açtım, ne oldu?
%100 yaptım. Neyi? Şimdi 4K olmuş bile param.
Oğlum niye?
Ben şimdi küçük açacağım.
Hani açılıyordu?
Abi sen ama abi, sen küçük dedim ben sana. Bu demedim.
Ne?
Bu dedim.
Ha.
Bak buna bas. Aa.
Niye açmıyor?
Ben sana pet atarım la.
Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Özür dilerim. Pet açtık.
Biz bayağı sinirlenmiştik zaten. Öyle durdurmamız iyi olmuş. <laughs> Değil mi?
Petlere çantayı tıkla. En iyilerini tak yok mu? Şunu tak, şunu tak, şunu tak.
Açıyorum açıyorum.
Sadece bir tane mi?
Bana kırmızı top geldi.
Sadece bir tane mi takabiliyorsun?
Basketbol topu değil. Evet.
Ya abi bak bu çok... He, bu arkamıza gelmiyordu değil mi?
He.
Bu sadece top değil.
Vurma ya. Dur bir şey deneyeceğim.
Hadi. Bayağı uzaktan vurdum. Haritanın sonundan atacağım. Sen 4K yaptın mı?
Ben 4K yaptım.
Geçtin mi? Az önce üstünden top geçti mi?
Yaptım.
Geçtiyse benim topum.
Geçti. Tenis topu bir de lan ne yapıyorsun? Yanında adam var, gördün mü beni?
Hop. Ya susar mısın?
Oradaki renkli yerden at. Abi.
Aa, renkli yerleri unutmuşum lan. Renkli yerler bayağı veriyordu. Uzaktaki renkli yerler mükemmel veriyor.
Evet. Oha, bayağı güzel açıyorum ben. Bak benim olduğum yerden at, çok güzel ortadan vuruyor.
Üf, bayağı bayağı altın verdi. Ben vallahi billahi. Oy dur şuradan da atayım. Hadi solla gitsin.
Bak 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 Mino bok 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 bak.
Ben ya bak susar mısın?
Bak.
Evet arkadaşlar şimdi videoyu durdurdum. Şimdi buradan yükseltmeye gidiyorum. Dur bir saniye. Basayım yaz. Sus, sus bak. Sus bak. Seni gıdıklayayım bak.
Ben yükseltmeye gittim.
Ben yükseltecektim.
Ya biz
Niye pet açtım lan?
Bruh.
Yine aynısından çıktı oğlum, çok kötü. Diğer yerlerin petleri daha iyidir. Hepsini sırayla yükseltiyorum. Bu arada hepsini sırayla...
Biz diğer haritaya geçecek mi? Bence geçecek, oradan daha fazla veriyor uzaktan atınca.
Aynen.
Ben diğer haritaya gideceğim 4K yapıp.
Aa, hızım 31 oldu. <laughs>
Benim hızımı göremiyorum ki la. Hızımız nerede yazıyordu la?
Evet.
Ben sen nereden gördün?
Hız. Bak şuraya tıkla. Şuradan hız satın alabiliyorsun.
32 benim. 37 işte.
Benimki 33 herhalde.
Benim de neydi hedefim 42.
Dur bakayım.
Neydi gücüm de 47.
Tam ta şuradan attım ve gol oldu. Attım ve gol oldu. Hadi ben gidiyorum. Ben bas. Evet, 4K'ya vermek istiyorum. Ben buranın en sonundan atacağım.
Ben de gidiyorum.
Oğlum ben az önce burayı da alabilirdim. Ben az önce burayı da alabilirdim.
Ben de.
Üf! Ta nereden gir? Oğlum biz buradan 3 atışta alırız zaten diğer haritayı.
Hı.
Yok lan, 4 atışta. Aynen 4 atışta.
Uy, çok iyi.
Ve son ateş. Bu atışta.
%100.
Üf.
Abi senin arkandan girdi topum ha.
Artık niye? Açtım. Hadi ben gidiyorum.
Dur. Ben son atışım bu.
Ben gidiyorum. Oo, ya susar mısın? Bak seni gıdı gıdı. Arkadaşlar birazcık top yükselteceğim. Ya sadece izleyenlere bir şey söyleyebilirsin.
Dur geliyorum.
Başka bir şey söyleme lütfen.
Geliyorum Yasir, beni bekle.
Üf.
Arkadaşlar birbirini çok sever arkadaşlar.
Yaz arkadaşlar birbirini çok sever, ne alaka? Bu arada hedefim olmasaydı şu anda top çok kötü çıkıyordu.
Hayır ya, üstünden neden gidiyor?
Oğlum ben senin hayır hedefim kaçırdım.
Yeah.
Oğlum artık 6000 6000 mi veriyor lan? Oğlum bu kadar uzak çok fazla.
Kasıyor. Kasıyor.
Birazcık yakına gitmen lazım.
Kasıyor çünkü biraz. Değil mi?
Oğlum kasmak ne alaka?
Benle kasıyor biraz.
Oğlum ben atamıyorum ki.
Bak abi kenara gidiyor benimki.
Aynen. Haydi. Ya abi çok fena sekiyor. Bak şöyle tam girmesi lazım.
Burası 40K istiyor oha.
Evet, 40 bin istiyor.
Ben oradaki morlu yerden atacağım.
Oğlum ben o kadar güç kullanmayacağım. 77 kullandım.
65 mücevherim.
Ya 77'de giriyor.
65K mücevherim var.
Hayır 100 yaptım yanlışlıkla. Oğlum bak çok çok ortadan 100 atmak kötü. Ortadan ya çok kötü attım yine. Oğlum
50 gücüm var benim artık.
50 güç mü?
Hı. Az mı?
W W W
Allah. Sen diğer haritaya geçtin mi?
Oğlum ben şey yapamıyorum ki.
He?
Dur ben ikinci haritadan açacağım bu arada. Sen 40K'lık olana geçtin mi?
Yok. Geçeceğim.
Çok yavaş attım. Aa oğlum ben şu yapacağım ya, neydi?
Morlu yerlerden attık.
Yükselteceğim.
Ben yükselteceğim. Bu kadar bizim için yeter bence.
Hı? Ben 20K yapıp yükseltmeye gideceğim.
Ben 40K yapıp diğer haritaya geçeceğim ve başka haritaya gitmeyeceğim ben.
W S S
Aynen. Evet mükemmel.
Lan abi 7 bak 7 saniyeyle gittim lan.
Artık hedefim daha iyi. Kullan. Al. Al. 45. Yani bir şey vermiyor. Ben şuradan atmayı deneyeceğim çünkü hedefim artık daha iyi.
Ben de geçiyorum oraya. Ben geçiyorum oradaki apartmanları.
Üf! Hedefi yükselt. Bak. Bir şey yükseltemiyorsan, sadece hedefi yükseltebiliyorsan sakın başkalarına biriktirme, hedefi yükselt. Hedef bayağı mükemmel oğlum.
Abi ben geliştirdim kendimi. 40K yapmadım. Kendimi geliştirdim.
Ya direkt ya. Ya susar mısın?
Ama siz de video çekmeyin.
Hop mükemmel girdi. Videoda olmasak yaz arkadaşlar çok sessiz oynuyor. Baya ben 40.
Bir şey olmaz. Dikkat çekmek için yapıyor kesin.
Aa, hani böyle küçük ya.
Dikkat çekmek için.
Oğlum bu arada gol olmasa bile veriyor birkaç tane altın.
Evet. Bak senin yanından atacağım artık. Gördün mü beni?
Aynen. Ben yükseltiyorum. Pın pın pın.
Yükseltme bence bak. 40K yapıp diğer haritaya geç.
Yok oğlum. Hedef mükemmel oğlum.
W W S S S S W W D D
Ya söyleme. Yaz bak video bitince evde istediğin kadar ses çıkartırsın, tamam mı? Hiç ya sus falan demem. Yeter ki videoda deme ya. Üf giriyor. Hedefi yükseltti, mükemmel geliyor. Bak oğlum hedefi yükselt, hedefi.
Ben 40K'yı açtıktan sonra hedefi bayağı yükselteceğim.
Gücü de yükselt. Güç de önemli.
Evet. Çünkü uzaktan açınca çok fazla para veriyor.
Benim 4. Aa! Benim 441 oldu. Senin kaç? 500'lerde değil mi? Ya da 600'lerde. Sen geliştiriyor musun?
Ben 40K'yı geçtim ama yani ben şimdi atacağım şeye. Gireceğim başka haritaya.
Oğlum. Aa! Çok kötü attım.
Dur oradan atma oradan. Hadi. Ha.
Kastı birazcık da neyse hadi ben gidiyorum.
Ben de.
Yükselteyim.
57K.
Y yaz. Y mi G mi?
Ben geçtim.
E Y.
Tamam ben yükselteceğim.
Y mi G mi ya? Y mi A mı?
A.
A yani benim ismim. Ben yükseltecektim. <laughs> Ya yanlış şey dedin. A mı Y mi diyecektin?
Neyse. Dur şuradan atayım. Gireceğim ben de.
Ben diğer haritaya geçtim.
Hayır ya. Abi. Ya yanlış attım. Dur dur dur. Öf, yanlış attım. Ben de geldim diğer haritaya. Diğer haritadan daha uzak.
Yanından bir tane yeşil top geçti mi?
Hayır. Bu haritaların da petleri var mı?
Yok.
Ya.
Keşke olsaymış değil mi ya?
Ben gidip birazcık pet açmak istiyorum da.
Ben de. Ben gideceğim pet atacağım şimdi.
Abo! Abo! Abo!
Lan ben bir buradaki... Aa gitti ya.
Turşuhan!
Etkinliğe katıl.
Etkinliğe niye katılayım?
Katıl katıl bir. Çok güzel etkinlikleri var. Ben katıldım.
Ha?
Aa bak.
Girmeye birazcık yakından atmam lazım.
Bak bir gel. Katıldın mı?
Şut. Şut. Şut ve yani.
Etkinliğe katıldın mı?
Yok.
Katıl bence.
Oğlum ben hiç tutturamıyorum ki. Gol tutturamıyorum ben. Oğlum burası benim için çok mu uzak ya? Çok fazla veriyor.
Abi benim etkinlik dediğim yer çok fazla veriyor.
Ne? Ne? Nereden katılıyor diyor?
Etkinlikten etkinliğe katılsaydın keşke.
Ya oğlum. Ha, etkinlik yazmıştı.
He. Ben sana dedim mi etkinliğe katıl diye. Ondan dedim.
Oğlum ben Kolguri bir tane oyun var. Benim Apo'yla çok eskiden oynadığım bir oyun. Onun gibi böyle birisiyle yarış yapacağım sandım ya. Bu yüzden basmadım.
Yarış yapmayacaksın la. Lan bu koşma oyunu değil ya, top atma. Futbol değil bu. <coughs> Abi.
Oğlum hiç tutturamıyorum. Ben çölden atacağım.
Biraz.
Ben bu
Oğlum ben hedefi yükselteceğim bu arada. Hedefi yükselteceğim.
Ben çıktım.
İki tane yükseltebildim hedef.
Şeyden çıktım ben.
Neden?
Neydi? Etkinlikten.
Aa, görüyorum seni. Dur ben şuradan açacağım.
Oha 5K var. 50K'lık bir yer var çölün orada. Gördün mü?
Hayır ya. Üf, fena verdi. Ay ben nereye gidiyorum ya?
Ben 80K'la 800K mı? Oha.
He?
800K'yı nasıl yapak? Ben pet atacağım gidip.
Oğlum ben pet açmayacağım. Zaten şeyden bas.
Ay başka petler açıldıysa pet makinesinde.
<gasps> Boss gelmiş ama o boss zaten. Oğlum ben atamıyorum ki, sekiyor. Çok güçlü atıyorum ben. Ha? Oğlum ben o kadar güçlü atıyorum ki.
Hayır sen kaç güçtesin?
400'lerdeyim. Ben gücü...
Ben 529'dayım.
Oğlum benim bayağı uzaktan atacağım ben. Ben atabildiğim kadar uzaktan atacağım. Evet. Evet.
Etkinliğe katıl. Katıldın mı?
Evet katıldım.
Ben de girdim.
Etkinlik böyle bir yer mi?
Evet.
Suya düşersen ölüyorsun değil mi?
Evet.
Ben hızım bayağı yüksek lan benim.
İşte duramıyorsun. Değil mi?
Oğlum herkes burada böyle mi?
He. Abi çok zor değil mi la?
Uzaktan atabilmek için adamlar her şeyi yapıyor.
Abi.
De labirent ya. Zor be.
Abi. Aa, çok zor la.
Labirent mi?
Dur. Üstten gösteremiyorum abi. O kadar büyük yapmışlar ki labirent.
Ben atıyorum.
Dur.
Attım. Koca bir direğe çarptı.
Dur abi yanındayım. Gel gel biraz daha ilerleyelim. Aa düşüyormuşuz mu? Aa burada checkpoint varmış. La düştüm yine.
İnşallah o direğe çarpmaz. İnşallah. Hayır. Bunlar şey mi veriyor ya?
Abi benim labirentte kaldı. <laughs>
Öf. Ah be. Oğlum ben labirenti geçtim. Oğlum geçemiyorsan üstten bak.
Geçtim ben. Geçtim labirenti.
Öf. Hadi.
Bir türlü piramitleri geçemedim abi.
Ah be.
Lan yine düştüm.
Abi niye? Oğlum ah istersen 70'lerde. Nasıl?
Düştüm değil mi?
Ah 40'larda attım. Heh. Oğlum bu ne? Ah. Ah tıkladım. Heh, tıklayınca anca girdi bu arada.
Lan abi giremedim senin olduğun yere.
0 yaptım lan.
Heh, geldim yanına, gel gidelim biraz daha.
Gel.
Oğlum.
Ben biraz daha gidiyorum.
Tamam. Ama labirent çok zordu.
Evet la. Göremiyorsun ya, o kadar büyük olmuş.
Aa, bitti. Etkinlik bitti.
Evet ya, keşke bitmeseymiş.
Tamam. Ben şimdi gidip...
Oha lan. Burada kaç mücevheri?
Oğlum ben artık...
Ya 650 mücevheri pet varmış güzel. Normal arkaya takılan petlerden. Sen neredesin, gel. Bak oradaki çikolata var ya işte. Orada normal arkaya takılan petler var.
Oha!
Evet de.
Ya oğlum sürekli bundan diyor ya.
Evet de evet.
Vallahi yapmayacağım.
Tamam hayır dedim ben de.
Kasır. Arkadaşlar bu video bir 30 dakikalık olabilir.
Ya da 40. Yani.
Oha.
Ama olabilir.
40 dakikalık bu arada canlı yayın olur.
Yani sinema.
Adamlar 40 dakikalık canlı yayın kısa bir canlı yayın. Çok kısa canlı yayın olur.
Biz oyun oynuyoruz.
Bazı adamlar 3 saatlik canlı yayın yapıyor. 4 saatlik canlı yayın yapıyor. Yani
40 saatlik yapsalar şaşırırım. Neredesin?
40 saatlik mi? 48 saatlik olmasın.
Bir tane adam var ya 100 saatlik video çekiyor.
He, onu biliyorum ya. Minecraft'ı bitirmeye çalışıyor.
He.
125 saat uğraşıyor.
Ay, hiç de durdurmuyor.
He? Hiç videoyu durdurmuyor da. Neyse.
Abi he.
Girmiyor ki oğlum. Yakından atacağım ben.
Uyurken bile çekiyor yani.
He? Hayatını yaşıyor adam. Oğlum vallahi billahi ben vallahi billahi ben 50 de basıp bırakıyorum oğlum. Girmiyor ya.
Yüzde basıp bırakınca sekiyor değil mi?
Aa.
Biraz daha uzaklaşalım bence. Bence biraz daha uzaklaşak.
Girdi. Bebekleri gördüm az önce, bebeksiye. Biraz daha tamam. Şuradan tutur.
Uzaktan atarsan daha güzel giriyor.
Hadi üf.
Girmiyor ama ona.
Ya bak.
Pardon. <laughs> Abi ben 600
Ya niye 90'lara attım ya? Sekecek şimdi.
90'lar eski yıllar mı diyorsun sen? <laughs> 90'lar diye filmler oluyor ya eskiden.
<laughs> 90'lar.
Gel bir ben geliştireceğim.
25 dakikalık olacak bu video. Ya 95 yaptım ya. Çok kötü.
Abi ben geliştireceğim.
Benim yolum niye beni sürekli burada veriyor?
Abi ben pet atacağım.
3K. Şöyle biraz 50'lerde yaptım. 50'lerde inşallah.
Ya yine mi kırmızı top ya?
80'lerde bastım.
Tenis topu çıktı yine.
Yes. Oğlum tenis. Aman iyi ya. Şuradan atıyorum.
Neredesin?
Çok uzak bir yerde.
Çölde misin?
Yok lan. Ya hayır ya.
Ya herkes geri çıkıyor.
Hı. Oğlum girmeyecek.
Bizi zorla girecekler. Yanındasın değil mi?
Aynen.
Topu engelleseydin bağırır mıydın?
Delirir. Ya oğlum nereden atacağız bu topu?
Buradan at.
Buradan.
Bak duvar.
Buradan ben at.
Bak duvar engelleyecek topu.
Üf.
Topu atamadım. Sekti bana.
50K olmuş. 50K olmuş. Ben gidip geliştireceğim.
Ben geliştiremiyorum.
Oğlum ben hızımı yükseltmeyeceğim. Hız çok şey.
Değişik. Çünkü bir şey yapmıyor ki.
Oğlum hız hızlandırıyor ve bu kadar hız yeter bence.
Çünkü sekiyor bayağı.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelin. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.